Uzun zamandır yoktun. Demişler Hüseyin öldü. Şimdi de yazsınlar kral geri döndü.
Online online. Babalar online, kara para nakit akış kovaladı full.
Selamlar. Evet. Ölmedim. Bir ya da 2 senedir video atmıyorum. Bir dedim video atayım. Ve bugün Hanedan Survival sunucusundayız. Burası Survival sunucusu. Şimdi bizim böyle bir chunk'ımız var. Chunk diyorum, claim'imiz var. Ve gelişmeye çalışacağız. Kısacası böyle bir şey. Böyle bir seri. Şimdi biz ilk önce ne yapmamız lazım? Bir görevlere bakalım. Slash görev. Tarım görevleri, maden görevleri, ananı Bu arada oyunu biraz tanıtayım. Çubukla sağ tık yapınca yere bakın altta Cik Cik TV adlı oyuncu tarafından sahiplenilmiştir. Şuraya tıklarsak hiçbir oyuncu burayı sahiplen... Oha lan, çok güzel o. İşte anladınız siz, çubuklu oluyor bakın.
Created with free version for non-commercial use.
Normal elle olmuyor. Ne yapıyorduk? Görevlere bakıyorduk. Slash görev. Aktiflik görevleri. 30 dakika. Amına koyayım, ben kaç dakikadır oynuyorum. Bana niye 30 dakika böyle diyor?
Yapılsın. Yapıldın.
Ananı
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı vallahi billahi yiyeceğim ya. Biraz saldırımda amına koyacağım. Amına kodum ne lan bu lan? Ne lan bu lan? Ne lan bu lan?
Niye alınmıyor lan? Ha, 5 limitle sınırlıymışız. O zaman babuş biz bir taş kırmaya gidelim. Gel babuş. Aha, bize kova lazım. Lazım değil de biz yine de yapalım kova. Tak tak tak. Şunu da çevir. Oo. Nereye yapsak? Gibi. 1, 2, 3, 4. Şuraya su koyalım.
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum hava niye gürüldeyip duruyor? Şimdi kardeşim bizde bu kadar var. Bakalım. Az mı çok mu? Aha bitti bile. Yapmazlar inşallah. Şurayı da kıralım da aha bir tane daha geldi. Tamamdır. Şuraları da temizleyelim. Oo bayağı çıktı. Tamamdır. Şimdi bizim altın almamız lazım. Biz altını illa alacağız değil mi? O yüzden bizim... Dur bakalım. Altın satan var mı? Ben baktım bir altını 1000 liraya falan satıyor. 1000 lira da çok fazla. Heh. Tanesi ne kadar? 300 falansa alırım bu arada. 400 ise de mecbur alacağız ki. Ne kadar paran var? 200. Bakabiliyorlar ona bu arada da inşallah aklına gelmez. Ona bir şey almazsın. Hadi 300 olsun. Oğlum markette 500, sen bunu kaça satmayı düşünüyorsun?
Created with free version for non-commercial use.
Oğlum bir şey kaybetmeyiz. Envanteri bırakıp gidelim. Ne bunun adı? Nizobizo. Slash TPA. Ha, çıktı. Koy babuş. <laughs> Verdi lan valla. Enayi. <laughs> Enayi oğlum. Çocuğa bir tane alacağım diyorum. Bana gidiyor 9 tane veriyor. Bir tane alacağım, bir tane ver diyorum. Hala 9 tane veriyor oğlum. Ha şimdi. Bununla da nereye kadar büyütebiliriz? Bir buraya tıklıyorsun. Bir buraya tıklıyorsun. Şimdi anladım.
Bu arada bunları satsam var ya şu an. 400-300 liradan satsam burada bayağı para var. Enayi ya, çok enayi aga. Adama diyorum ki bak markete koy ben alacağım diyorum pazardan. Pazara koy alacağım diyorum. Adam hala takas atıyor. Bir de paramı gönder diyor. Benim paramı gönder.
Benim paramı göndersin bak. Ne pantolon alabiliyorum, ne tişört alabiliyorum.
Aha, ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi çok işimiz var. Toprak döşeyeceğiz babuş. Bir kere şunu silelim ya.
Created with free version for non-commercial use.
Olmadı. Ha. Remove. Tamamdır, gitti babuş. Evet, kabaklarımız da yetişiyor. Aha. Babuş yapıyoruz ya. Şimdi şurayı da şey yapsak zaten ekmiyoruz. Neyse, kafamız çok karıştı. Kafamız çok karıştı. Aa, sadece şurayı yükseltsek oluyormuş. Oluyor. Şimdilik yeter bu kadar aga. Şimdi bir saysak ya ne kadar alanımız var. 1, 2, 16, 1, 2, 3, 17. Nasıl lan? Bana nedense şurası daha kısa gözüküyor. Büyük ihtimalle FOV'dan kaynaklı. Ha, 30 dakika oyuna görevi tamamlanmış bak. Oğlum video başlatalı o kadar oldu mu lan? Yuh.
Senin amına çakayım. Seni amına gömüyüm.
Benim bir şey fikrim var. Buraya bir ev yapayım diyorum bakın. Ev dediğimde ne yapalım biliyor musunuz? Evi de boş verin.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Buranın üstünü camla kapatalım. Fanus gibi yapalım burayı. Şunu da kapatalım. Buranın üstünü fanus gibi camla kapatalım. Altına kat kat şeyler yapalım. Mesela birinci kat sandık odası, ikinci kat tarla, üçüncü kat farm, 3, 4 öyle öyle katlı katlı bir şeyler yapalım. Hem de alan sıkıntımız çok olmaz. Diyelim alana ihtiyacımız mı oldu? Bakın claim artıyor. Alana ihtiyacımız mı oldu? Hemen gideriz, claim arttırırız, kazı yaparız. Ben bir kum kasayım video dışında. Ya da videoda kasarız, fark etmez. Burayı fanus gibi kapatalım üstüne. Alt kata da ya kat kat şeyler yaparız. Evet arkadaşlar.
Böyle çok boş bir video yaptık. Cidden çok boş yaptık lan. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama büyük ihtimalle 10 dakikalık bile video çıkmayacak. Şu an 40 dakika falan oldu. Bayağı yeri sileceğim. Ne yaptık ki oğlum? Bir claim büyüttük. Görevleri yaptık. Hiçbir şey yapmadık anasını satayım. Bir de altın almaya gittik. İyi biraz bir şeyler yapmışız. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğerki videoda inşallah gelirse görüşürüz. Bay bay.